Uzun zaman önce yaşlı bir bilge uzak bir köye geldi. Her zaman bir kartal eşliğinde yürürdü. Bu garip bir durumdu çünkü bu kuşlar insanlara pek alışık değillerdi. Ancak yaşlı adam ve kartal her yerde birlikte görülürdü. Köylüler bu adamın son derece bilge olduğunu söylüyorlardı. Bölgede ünlü olduğunu, büyük öğretileri olduğunu anlatıyorlardı. Ancak bilge çok alçak gönüllüydü. Bu yüzden terk edilmiş bir samanlıkta kartalıyla birlikte kaldı. İnsanlar merak etmeye başladılar. Uzaktan bakmak için yaklaşıyorlardı. Ama bilge hiç konuşmuyordu. Sadece kartal dikkatle duruyordu. Kısa sürede o yerdeki insanlar yiyecek getirmeye ve barınak teklif etmeye başladılar. Çünkü ikisi de korunmasızdı. Bilge ve Kartal kendilerine yardım edenlere teşekkür ediyorlardı. Akşam vakti bir köylü Bilge ve Kartal'ın dinlendiği yere yaklaştı ve ona seslendi. Bilge hemen döndü ve ziyaretçisine bir konuda yardımcı olup olamayacağını sordu. Köylü, Bilge'nin önünde diz çöktü. Ona bir soru sormak istediğini itiraf etti. Ona çok bilge bir adam olduğunu söylediklerini ve bu soruyu cevaplayıp cevaplayamayacağını bilmek istediğini söyledi. Bilge adama şöyle dedi: Hiç kimse her şeyi cevaplayacak kadar bilge değildir. Ama eğer size yardımcı olabilirsem yapacağım. Köylü gökyüzünün kapılarını nasıl açacağını ve cehennemin kapılarını nasıl kapatacağını bilmek istediğini söyledi. Cennete gitmek ama asla cehenneme düşmemek istiyordu. Bu yüzden kapıların nasıl açılıp kapanacağını bilmesi gerekiyordu. Bilge ve Kartal köylü konuşmayı bitirdiğinde dikkatle kaldı. Bilge ona dedi ki, ne kadar aptalca bir soru. Görüyorum ki sen tamamen cahil bir adamsın. Bunu duyan köylü öfkelendi ve yaşlı bilgeye vurmak istedi. Ama Kartal buna engel oldu. Sonra köylü bilgenin kör olduğunu ve Kartal'ın onun rehberi olduğunu fark etti. Ona saldırmayı düşündüğü için büyük bir utanç duydu ve öfkesi dağıldı. Sadece o çaresiz yaşlı adama karşı merhamet hissetti. Ondan özür diledi. Bunun üzerine yaşlı bilge ona dedi ki, öfke sana cehennemin kapılarını açtı. Merhamet ise sana cennetin kapılarını açtı. Hikayenin ahlakı. Aynısı bizim başımıza da gelir. Kaç kez öfkenin bizi yönlendirmesine izin verdik ve hayatta büyük fırsatları kaçırdık. Bu bilge zamanının çoğunu yalnız geçirirdi. Sadece o ve kartal tam bir huzur içinde. Şöyle bir söz vardır. Bir insanın ne kadar az arkadaşı varsa kendiyle o kadar çok zaman geçirir ve o kadar mutlu olur. Bunu düşünün.